Tekrar merhaba. Sayfa doksan dokuzdayız. Parçalı fonksiyona bakalım. Parçalı fonksiyon ne demek? Bir tanım okuyalım. Tanım aralığının alt aralıklarında farklı kurallarla tanımlanmış fonksiyonlara parçalı fonksiyon denir. Mesela bu fx fonksiyonu, e, bakın ne demiş? M'den küçük eşitken vx diye bir fonksiyon tanımlamış. M, x M ile N arasındayken gx diye bir fonksiyon tanımlamış. N'den büyük eşitken de hx diye bir fonksiyon tanımlamış. Burada şurada M, M ve N harfleri olduğu için M ve N noktalarına parçalı fonksiyonun kritik noktaları denir diye tarif etmiş. Şurada da bir küçük not var. Örnek. Bir otoparkın ücret tarifesi aşağıdaki gibi olsun. Bakın bir saate kadar, yani bir saat dahil diyor. sıfır ile bir, bir dahil beş liraymış bakın. bir ile iki saat arası iki saat dahil, x birden büyük ikiden küçük eşitken sekiz liraymış. E, iki saatten sonrası x ikiden büyükken de on altı liraymış. Bu şekilde parçalı fonksiyon olarak yazılmış. Şimdi sorulara geçebiliriz. Son derece kolay. bir. Tanım kümesi gerçel sayılar olan bir f fonksiyonu parçalı tanımlı olarak aşağıda verilmiştir. Bize neyi sormuş? F eksi üç artı f iki. F eksi üç, eksi üç sıfırdan ne? Küçük değil mi? O zaman eksi üçü nerede yazacağım? Burada yazacağım. Ne olur? F eksi üçü bulayım. X yerine eksi üç yazacağım. Eksi üç eksi üçten cevap eksi altı olur. F iki. iki sıfırdan büyük olduğu için ikiyi nerede yazacağım? Burada yazacağım o zaman. F iki de dört kere iki sekiz, bir daha dokuz olur. E bunların toplamını soruyor. dokuzdan altı çıktı. Cevap üç olarak bulunur. Soru ikiye bakalım. F reel sayılardan reel sayılara fx artı üç fonksiyonunu vermiş. Parçalı fonksiyonu f üç eşittir f bir olduğuna göre a kaçtır? Şimdi f üçü bulmak için burada x yerine kaç yazmam lazım? sıfır. E, x sıfır nerede? Burada bakın. Sıfırdan büyük eşit olduğu için sıfır burada. Demek ki sıfırı burada yazacağım. sıfır yazarsam iki kere sıfır sıfır, beş çıktı, eksi beş eşittir. Buranın bir olması için bir olması için x yerine kaç yazmam lazım? Eksi iki. Eksi iki x sıfırdan küçük olduğu için eksi ikiyi nerede yazacağım? Burada yazacağım değil mi? Demek ki x yerine eksi iki yazarsam eksi iki artı a olacak. Buradan a kaç olur? Eksi iki karşıya artı iki diye geçer. A buradan eksi üç olarak bulunur.
Soru üçe bakalım. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f fonksiyonunu parçalı fonksiyon olarak yazınız. Yazalım. F fonksiyonunu yazacağız. Fx parçalı yazmak için şöyle bir parantez açalım. Bakın x sıfıra eşit olabilir. Sıfırdan küçük olabilir. Bir de sıfırdan büyük olabilir. Burada grafiğe göre değil mi? Şu taraflar x'in sıfırdan büyük olan yerleri değil mi? X sıfırdan büyükken y değerleri kaç? iki. O zaman x sıfırdan büyükken iki. Bakın x sıfıra eşitken kaç? sıfır. X sıfırdan küçükken x'ler absisler y'si kaç? Eksi üç. O zaman buraya da kaç yazacağız? Eksi üç yazacağız. Bu şekilde parçalı fonksiyonu e, olarak ifade etmiş olduk arkadaşlar.